yüz seksen bin dolar, yüz yetmiş bin. Oha! Kadim dostum bunlar çok pahalı ya. Bizim bunlara paramız yetmez ki. iki yüz elli bin, yüz kırk bin, dört yüz bin dolar. Kadim dostum bizim paramız yetmeyecek sanırım ya. <laughs> Ya bizim ne zaman arabamız olacak ya? Neyse bakmaya devam edelim. Ne? elli bin dolar. Kadim dostum bulduk. elli bin dolar işte. <laughs> Bayım biz şu yeşil arabayı almak istiyoruz. elli bin dolar olanı. Tamam beyefendi. Evimize doğru gidelim. Şuradan hızlıca evimize doğru gidelim. Ay sabah olmuş. Oh ne güzel uyudum be. Arabam da dışarıda. <laughs> Kadim dostum kalk, sabah oldu. Kadim dostum güzel bir kahvaltı yapalım mı, ne dersin? Tamam kadim dostum. Aşağıda senin için saman var. Ben de gidip bir ekmek alayım. Sonra güzel bir kahvaltı yapalım. Yeni arabamla bir ekmek almaya gideyim ya. <laughs> Evet şöyle sinyal verelim. He? Bu polislerin ne işi var burada? He? Bu o çalıntı araba. Sarp çabuk arabanın önünü kes. Dur sakın kıpırdama. He? Ne oluyor ya? Memur bey. Ne oldu, neden önümü kestiniz? Bu araba çalıntı. Ne? Çalıntı mı? Yusuf müdür yemin ederim ben kimseden çalmadım bu arabayı ya. Kendim aldım. elli bin dolara aldım. Yusuf müdür ne olursun arabamı elimden almayın, ne olur yalvarırım. Ben son paramı o arabaya verdim. Üzgünüm fakir. Ama o araba başkasının arabası. O araba çalıntı. O yüzden o arabayı almam gerekiyor. Sarp. Emredin Yusuf müdürüm. Fakirin arabasını al ve depoya götür. O arabayı gerçek sahibine vereceğiz. Emredersiniz Yusuf müdürüm, hemen götürüyorum. Hayır. Lütfen götürmeyin, bırakın arabamı, yalvarırım. Ne olursunuz almayın elimden. Üzgünüm fakir, götürmek zorundayım. Şunu şöyle garaja doğru götüreyim de garaja güzel bir şekilde park edeyim. Evet, işte burası.
Tamamdır. Araba burada kalsın. Yusuf Müdür, ne olursunuz bana bu arabayı satan dolandırıcıyı yakalayın. Bana çalıntı araba satmış ya. <laughs> Milletten çalıp satıyormuş. Adi herif. Son paramı da aldı benden. Ne olur o adamı yakalayıp bana paramı geri verin. Tamam fakir. Şimdi sen o adamı en son ne zaman gördün ve nerede gördün? Yusuf Müdür, o adamı en son şu arkamdaki yeşil binanın arka tarafında bir arabacı dükkanı var. Orada gördüm. Tamam fakir. Sen şimdi evine git. Ben de o dükkana bir baskın yapacağım. Eğer ki o adamı yakalarsam senin paranı geri getiririm. Ama yakalayamazsam geçmiş olsun. elli bin dolar kaybetmiş olacaksın fakir. Sen şimdi evine git. Tamam Yusuf müdürüm. İyi haberlerinizi bekliyorum. Ne olursunuz yakalayın o pisliği. <laughs> Ulan dolandırdı ya. Dolandırdı beni. Çalıntı araba sattı bana. <laughs> Evet. Ben de şu dolandırıcının yanına gideyim. Pislik herif. Daha fazla kişiyi dolandırmadan onu yakalamam lazım. Gel bakalım buraya pislik herif. Şimdi yakalayacağım seni. Şu yeşil binanın arka tarafındaymış sanırım. Fakir öyle dedi. Şuradan şöyle gideyim de şunu yakalayayım.
Hehehehe. Fakiri dolandırdım. Evet, eski halime geri döndüm. Senin peşini bırakmayacağımı söylemiştim fakir. Neyse, hemen buradan gideyim de polisler beni görmesin. Hehehehe. Öf öf. Günlerdir yürüyorum ya. O hastaneye geri dönemem. Dönersem doktor beni asla bırakmaz ve polise şikayet eder. Sonuçta doktora yüz bin dolar borcum var. He? Orada ne var ya öyle? Vay canına! Bir helikopter. Gerçekten çok güzel bir helikopter. Acaba kimin? Çok güzel görünüyor. Keşke benim olsaydı. He? Arabacı. Oha! Şu arabalara bak. Çüş. Çok güzel arabalar var ya. <laughs> Harika. Şunlara baksana be. Keşke benim olsaydı. Hepsi birbirinden güzel.
Evet, işte arabacı burada. Şuraya gideyim de fakiri dolandıran kişiyi bulayım. He? Burada biri var.
Şu arabayı şuraya park et. Tamamdır. Bayım, buraya bakın.
Buyurun polis bey, bana mı seslendiniz?
He? Zengin? Tabii ya. Ben bunu nasıl düşünemedim? Zengin fakiri sen dolandırdın değil mi? Ona çalıntı bir araba sattın. Seni pislik herif. Bunu yapacağını düşünmeliydim.
Ne diyorsunuz siz polis bey? Ne dolandırması? Ben kimseyi dolandırmadım. Hem üstelik şu fakir fakir herkes fakir diyor. Kimmiş şu fakir çok merak ettim doğrusu.
Zengin, bana yalan söyleme. Hafızanı falan kaybetmedin sen. Her şeyi çok iyi biliyorsun. Fakiri de sen dolandırdın değil mi lan? Bunun bedelini ödeyeceksin.
Polis bey bakın. Ben kimseyi dolandırmadım, inanın bana. Ben daha yeni buraya geldim. Yani aslında hastaneye benim yüz bin dolar borcum var. Hastaneye gidersem doktor beni polislere şikayet edeceğini söyledi. O yüzden hastaneye gitmedim ve buraya geldim. İnanın dediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum.
Ulan zengin, düş lan önüme, gidiyoruz. Karakola gidiyoruz. Sana orada göstereceğim. Bir fakirle seni yüzleştireyim de. Yeter artık ya, nedir senden bu çektiğim?
Tamam memur bey, olur gidelim buyurun. Benim hiçbir şeyden korkum yok. Ben kimseyi dolandırmadım. Hadi gidelim.
Takip et beni zengin. Arabayla gideceğiz. Gel. Atla hadi yanıma. Karakola gidiyoruz. <laughs> Ben bu tuzağa nasıl düşerim ya? Kadim dostum aç kapıyı. Kadim dostum. Kadim dostum aç kapıyı kadim dostum. <laughs> Kadim dostum çok kötü bir şey oldu ya. Olamaz. Kadim dostum, hain bir dolandırıcı beni dolandırmış. Bana çalıntı arabayı satmış. <laughs> Yani araba aslında başkasınınmış. Arabayı başkasından çalıp bana satmış. Kadim dostum, polisler şimdi dolandırıcıyı bulmaya gitti. Umarım bulurlar ve paramı geri verirler. Son elli bin dolarımı da o arabaya vermiştim. Neyse kadim dostum, artık elimizden bir şey gelmez. Polislerden iyi haber bekleyeceğiz. He? Telefonum çalıyor. Dur şu pantolonun cebinden telefonu çıkartayım. İşte burada.
Alo. Buyurun ben fakir. Alo fakir. Ben Yusuf Müdür. Buyurun Yusuf Müdür. Bir şey mi oldu yoksa? Yakaladınız mı dolandırıcıyı? Evet fakir, yakaladık yakaladık. İstersen karakola gel ve dolandırıcının kim olduğunu kendi gözlerinle gör. Tamam Yusuf Müdür. Ben hemen karakola geliyorum. Kadim dostum, ben karakola gidiyorum. Yusuf Müdür dolandırıcıyı yakalamış. Hadi görüşürüz. Ulan şerefsiz. Acaba kim o dolandırıcı?
Arkadaşlar Discord'umuz açıldı. Gelmek isteyen yorum kısmındaki linkten ulaşabilir. Akşamları muhabbet falan ediyoruz. Sakın kaçırmayın.
Selam arkadaşlar, ben Fakir. YouTuber olmam için açıklama kısmındaki linkten bana destek olabilirsiniz. Linke tıklayıp reklamı geç derseniz bana destek olmuş olacaksınız.